Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman videosu, yeni bir çizgi roman inceleme videosuyla çıkıyorum. Öncelikle hemen arkadaşlar bir cümle söylemek istiyorum. Bazıları demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Her neyse, işin şakası tabii ki de. Bir süredir böyle kendimce bir inziva diyelim arkadaşlar dönemindeydim. Fakat bitti bu dönem ve tekrar karşınıza çizgi roman videolarıyla tekrar çıkıyorum. Ve inanılmaz videolar gelecek. Lütfen takipte kalın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıda benim Instagram'ım var. Orada son çıkan çizgi romanlara, ucuz çizgi romanlara ulaşmak için beni takip edebilirsiniz. Ve hemen arkadaşlar incelememize başlayalım. Arkadaşlar bugün inceleyeceğimiz çizgi roman ise son zamanlarda inanılmaz olaylı çıkan Ninja Kaplumbağa Son Ronin çizgi romanı. Peki neden bu böyle hararetli ve kötü bir şekilde çıkış yaptı? Hemen onu anlatacağım. Arkadaşlar bu beş şeklinde, fasikül şeklinde çıktı. Her birisi farklı kapak ve bunların hepsini aldığınızda yaklaşık dört yüz altmış, dört yüz seksen, beş yüz liralara bulabiliyorsunuz. Fakat sert kapaklı hali bin iki yüz elli lira gibi saçma salak bir fiyata çıktı. Ve millet inanılmaz boykota girdi. Amazon'dan falan hani almaya başladı Ninja Kaplumbağaları. Hani birinci sıralara falan yükselmişti Amazon'dan alınan çizgi roman sert kapaklı hali. Bu sebepten dolayı böyle saçma bir çıkış yaptı. Gereksiz linç edilmedi. Gayet haklı bir linçti bu arada. Ben öyle düşünüyorum. Ve şimdi bunu kenara bırakıp arkadaşlar hemen yavaş yavaş çizerine girelim. Arkadaşlar çizeri ve hikaye yazarından hemen şöyle bahsetmek istiyorum. Kevin Eastman diye bir abimiz yazar bu çizgi romanımızda. Peki kimdir bu adam? Ben baktım hep sadece Ninja Kaplumbağalar yapmış. Hatta bu arka bahçenin, klasik arka bahçe, bırakmış olduğu, yarı bırakmış olduğu Ninja Kaplumbağa çizgi romanı da yazarı. Hani aynı yazar. Hani abi burada anlayabilirsiniz. Adam bayağı Ninja Kaplumbağalara ömür vermiş bir abimiz. Belki de orijinal yazarıdır. Hiç bilgim yok açıkçası. O kadar araştırmadım. Ama abimiz full böyle Ninja Kaplumbağalardan gitmiş kariyeri. Çizerler de iki tane kardeş bu arada. Isaac ve Esau'du galiba. Bunlar da full böyle Ninja Kaplumbağa çizmiş hayatlarında. Hani böyle bir çizer ve yazar tablosuyla karşı karşıyayız. Yani Ninja Kaplumbağalara gönül veren bir ekibimiz var bu çizgi romanda. Arkadaşlar teknik detayından bahsetmek istiyorum. Yani çizgi roman pahalı. Kapağı da pahalı. Hani sert kapağı. Fakat şunun hakkını yemek istemiyorum. Boyutu gerçekten çok güzel. Böyle insana okurken zevk veren, böyle hoşuna giden, panelleri rahatla inceleyebileceğiniz bir boyutta. Orijinal boyut çizgi romandan da büyük. Hani normal orijinal Amerikan boyutundan da büyük bir çizgi roman. yüz otuz beş gram kuşesi var ve gerçekten çok kaliteli. Hani böyle çevirirken iki adet varmış gibi hissediyorsunuz. Çok güzel bir kuşesi var. Bunu yani eleştiremeyeceğim. Çok güzel yapmışlar. Ha, gerek var mıydı? Sanırım fazla para almak için Marmara buna gerek duymuş ki böyle bir şey yapmış diye düşünüyorum. Ben belki de anlaşma böyledir bilmiyorum ama kuşesi çok kaliteli, kapağı çok kaliteli, çok kalın. Yani ben kalite konusunda herhangi bir eksiklik görmedim arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Peki kimler okumalı kısmına gelmek istiyorum arkadaşlar. Hemen hikayeye girmeden önce. Arkadaşlar ben tam bakmadım yaş sınırı nedir falan diye. Fakat birkaç yerde böyle dehşet ve hani kan, böyle kafa koparma falan tarzı şeyler de vardı. Hani bence on altı on yedi yaş ve üstü arkadaşlar okursa veya kardeşleriniz varsa o tarz hani bu yaş üstünde insanlara okutursanız daha iyi olur benim düşünceme göre. Ama hani Buna bilginiz olsun yeter diyelim ve yavaştan hikayemize geçelim. Hikayeye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hikaye inanılmaz spoilerla başlıyor. Yani bu benim yapabileceğim bir şey değil. Hikayeyi anlatmak için spoiler vermem lazım. Spoiler'ı bilmek istemiyorsanız lütfen on saniye ileriye sarın ve hikayenin ortasından başlayın. Fakat spoiler'ı baştan vereceğim. Daha sonrasında odaklanabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, sadece bir intikam hikayesi var. Bunu bilmeniz yeterli. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız alınır mı kısmına geçin. Arkadaşlar hemen başlayalım. Hikayesi nedir? Ninja kaplumbağalarımız ve Splinter Usta bir suikaste kurban gidip bütün hepsi ölüyor ve sona kalan bir tane ninjamız kalıyor bizim. Bunun kim olduğunu ben söylemeyeceğim. Okurken siz görün. Fakat bu son kalan ninja kaplumbağamız bütün diğer geri kalan ninja kaplumbağaların silahlarını, yeteneklerini alıyor ve düşmanlarıyla onunla kapışıyor. Peki kimdir bizim baş düşmanımız bu hikayede arkadaşlar? Baş düşmanımız Shredder'ın torunu. Yani direkt torun olarak karşımıza çıkıyor. Hani aslında devam ediyormuş gibi düşünebiliriz. Bu sebepten dolayı çok güzel. Hani bir ninja kaplumbağada bütün özellikleri görmemiz aşırı hoşuma gitti benim. Oradan uçuyor, oradan nunchaku kullanıyor, orada kılıç kullanıyor falan böyle. Hani benim hakikaten çok hoşuma gitti. Zeka seviyesi de hepsini almış durumda. Ki zaten burada karakterimizin diğer ninja kaplumbağalarla böyle şizofreni tarzında konuştuğunu görebiliyoruz bu hikayede. Gerçekten güzel. Sadece bu karakter yok. Birkaç eski nostaljiye giden birkaç daha karakter var. Fakat bunun tadını kaçırmak istemiyorum şimdiden arkadaşlar. Okuyup kendiniz görün. Ben hikayeyi beğendim. Ne bileyim planlar, kafa koparmalar, yeni robotlar, yeni düşmanlar çokça görüyoruz. Son kalan ninja kaplumbağamızın böyle akrobatik hareketler yaparak düşmanlarını alt etmesi falan benim okurken çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle almanızı öneriyorum. Fiyattan bağımsız olarak. Şimdi arkadaşlar alınırım kısmına gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz şu kapaklar yaklaşık dört yüz altmış lira gibi bir fiyata tekabül ediyor ve yaklaşık iki yüz sayfa bir çizgi romanımız. Hani normal bir kuşe gramajında tek ciltte çıksaydı iki yüz, dört yüz altmış lira eder miydi? Hayır, etmezdi. Fakat yüz otuz beş gram kuşeyi düşündüğümüzde iki yüz sayfa, yani dört yüz altmış yine bence fazla. üç yüz falan ederdi. üç yüz elli, üç yüz otuz olsun. Ya pahalı. Yapacak bir şey yok. Tek alabileceğimiz fiyat aralığı da bu, hani öğrenciyseniz diye diyorum. Veya Türkçesini bırakıp Amazon'dan yabancı İngilizce olan versiyonu sekiz yüz altmış lira gibi bir fiyata, Nice kartıyla da galiba yedi yüz kırk mı o civarlara bir fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Fakat hikayeyi beğendim mi? Fiyattan bağımsız olarak söyler misin dersiniz arkadaşlar. Bence kesinlikle alınacak hikayesi var. Ben beğendim. Hani gerçekten beğendim. Okurken bir çırpıda bitirdim hikayeyi. Kuşesi de güzel olunca hani çok daha güzel gitti yanında diyelim. Çizim kısmına geçmeden önce de son bir cümle söylemek istiyorum ben. Bu gördüğünüz kapaklardan hariç ilk kapak birkaç yayın evinde çıktı varyant olarak. Bunları da şimdi ekranda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Hani alacaksanız onları da alabilirsiniz. Fakat yüz seksen T L bence bir tık fazla. Hani gerek var mı siz bilirsiniz tabii ki de ama ben herhangi birisini almadım. Gördüğünüz gibi hani bir sürü varyant çıktı. beş altı tane farklı varyant çıktı.
Yine de siz alırsanız siz bilirsiniz. Şimdi bunu kenara bırakalım arkadaşlar ve çizimlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şu çizgi romandan başlayalım. Gördüğünüz üzere çizimleri şöyle ve gerçekten kuşesi dediğim gibi çok kalın, kalın hani intikam peşinde koşarken başlıyor hikayemiz ve burada işte hani suikast yapacak sözde bizim torunumuza, öyle bir hikayeyle başlıyor. Ya kuşesi kalın olunca tek elle hakikaten unutmuşum yani, böyle kalın çizgi romanları eskiden insanlar nasıl okudu bilmiyorum. Ee, tabii evren biraz daha gelişmiş, uzun yıllar geçmiş falan diye görüyoruz. Bilmiyorum, çizimler çok güzel. Hani ben çizimleri gerçekten çok beğendim. Gayet kaliteli zaten. Kuşesiyle beraber de çok güzel zevk veriyor böyle güzel çizimler. Ya tek ciltte çıkmasını isterdim. Yalan yok. Ama beş fasikülde aldık. Hani farklı oldu diyelim. Daha da uzatmayalım bu konuyu. Yapacak bir şey yok. Hani adamlar çıkartmış. Tabii muhtemelen daha fazla para çıkartmak için. Görürsünüz burada bütün Ninja Kaplumbağaların kılıçlarını görüyoruz arkadaşlar. Yani her silahlarını diyelim daha doğrusu. Şimdi bunu kenara alalım. Bu da diğer kapağımız. Şöyle burada bize eski zamanlarda neler olduğunu hatırlatıyor. Ben hangi sona kalan Ninja Kaplumbağa olduğunu söylemek istemiyorum. Aralarda yakalarsanız da kusura bakmayın ama elimden geldiğince spoiler vermek istemiyorum bu çizgi roman. Çünkü güzel bir çizgi roman. Gördüğünüz gibi o bahsettiğim böyle suikastlar, işte saldırılar falan olan kısmı. Gördüğünüz gibi çok güzel çizimleri var gerçekten. Ya bence bir paranızı toplayıp bunu bir ara alın arkadaşlar. Hani bence alın. Bu da sert kapağıydı zaten gördüğünüz en son kapakta olan. Şöyle. Bir geçmişe gidiyor, bir geleceğe gidiyor. Hani hikaye bir farklılığa geliyor bazen. Şöyle şuna da gelelim. Ve yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu son çizimleri bir göstereyim. Gerçekten çok güzel çizimler. Hani belki bunun animasyonu yapılacakmış galiba bir de. Ben böyle bir yerde birkaç bir şey okudum. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yavaştan kapanışa geçelim biz en iyisi. Evet arkadaşlar, bugünkü çizgi roman incelememiz bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.